Ya alışsınlar gece okula gitmeye. Biz gece gittik, çamurların içine gittik, derelerin içine gittik. Yedikleri önünde, yemedikleri istediği zaman alıyorlar. Ne istiyorlar bunlar?
Avrupa'nın kış saati uygulamasına girmesine sayılı günler kaldı. Türkiye yıllardır bu uygulamayı gerçekleştirmiyor. Kimi vatandaş sabahları karanlıkta işe ve okula gitmekten şikayetçiyken kimisi de bu uygulamadan gayet memnun. Biz de vatandaşlara sorduk. Kış saati uygulaması geri gelmeli mi?
Tabii ki, tabii ki alınması gerekiyor, çocuklar karanlıkta gidiyorlar tabii.
Gelmemeli. Normal ha, devam ediyor, devam etsin.
Neden?
Ya hiçbir şey değişmiyor. Karanlık oluyor, gündüz oluyor, gündüz oluyor, karanlık oluyor. Bir saat ileri olsa ne olur, bir saat geri olsa ne olur?
Eğer bir saat ileri olursa çocuklar gündüz okula gidebilecek ama
Ya alışsınlar gece okula gitmeye. Biz gece gittik, gündüz gittik, çamurların içine gittik, derelerin içine gittik. Şimdi modern hayat ya. Yedikleri önünde, yemedikleri istediği zaman alıyorlar. Daha, ben daha neyin iyisi? Ne istiyorlar bunlar?
Gelmeli bence.
Neden?
Hani karanlıkta insanlar zorluk yaşıyor. Yani özellikle bayanlar, öğrenciler baya baya bir zorluk yaşıyor yani.
Bence gelmeli.
Neden?
Hani bayan saat altı buçuk yedide evden çıktığı zaman karanlıkta gidiyor. Ama kış saati uygulaması olduğu zaman o otomatikman yedi buçuk sekiz şu anki saate göre oluyor. Hiç olmasa aydınlık oluyor. Yani gerekli.